Jersey ve Montofon'dan bahsedeceğim. Şu arkadaşlar yaramazlıklarını bırakırlarsa. Devamlı etrafımdalar. Yiğit de şu anda burada yok. Bir yandan onlara bakacağım, bir yandan videoyu anlatacağım. Artık yapacak bir şey yok. Çünkü devamlı geziyorlar onlar. Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlere yorumlarda da en çok sorduğunuz sorulardan biri olan Türkiye'de en çok kullandığımız süt için inek türleri ve ırkları nelerdir adlı bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bunları anlatırken de ülkemizde bugün en çok işletmelerimizde tercih ettiğimiz hayvanları anlatacağız. Şöyle söyleyeyim, bunun devamını da çekebiliriz arkadaşlar. Bugün 5 tane size çok güzel hayvan türünden bahsedeceğim. Holstein, Fleckvieh, Jersey, Montofon ve Güneydoğu Anadolu kırmızısından bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle 5. türü dinlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum diyorum ama her zamanki gibi videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğen işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil işaretini açık konuma getirmeyi unutmayın diyorum. Ufak ufak notlar da aldım kendime anlatırken size hayvanların böyle değişik özelliklerinden daha rahat bahsedebilmek için. Şimdi arkadaşlar videoya başlarken burada size 5 tane hayvan türünden bahsettim. 5. olarak da size yerli bir hayvan türümüz olan Güneydoğu Anadolu kırmızısını anlatacağımdan bahsettim. Ama önce en çok tercih edilmiş ülkemizde Holstein'dan bahsedelim. Yurt dışı menşeli bir hayvan biliyorsunuz arkadaşlar. Hollanda'da ilk yetiştiricilik modeli yapılmıştı. Geliştirildi. Genetik kabiliyeti çok yüksek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, 20-25 ton sütü bir laktasyon döneminde çok rahat bir şekilde verebilen bir hayvan. Doğru besleme, doğru genetik, doğru çevre ve bakım şartlarını sağladığınızda bu hayvana. Ama bizler genellikle ülkemizde arkadaşlar 8-10 ton süt verdiğini görebiliyoruz. Yani 25-30 litrelerde süt verimi elde edebilen işletmeler ağırlıklı ülkemizde. Şimdi ben bu cümleyi söylerken bile abi nerede ben bunu 20 litreyi zor alıyorum diyenler çıkabilir. Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Doğru besleme modelinde bir Holstein'da arkadaşlar bir işletmenin 35 litre süt verme ve ortalama yakalaması çok rahattır aslında. Ama biz burada maalesef yaparken bazı şeyleri kaçırıyoruz. Ondan dolayı da ondan mütevellit arkadaşlar bu ortalamayı yakalarken zorlanıyoruz. Ülke hayvancı olarak baktığımızda. Yani buna bile ayrıyetten bir video çekmek lazım aslında. Sizi çok iyi anlıyorum. Ben burada hadi gelin Holstein'in özelliklerinden bahsedeyim size. Konuyu daha fazla teferruatlandırmayayım. Süt yağı arkadaşlar diğer sayacağım 4 türe göre daha az olan bir hayvan türü arkadaşlar Holstein. 3-3,5 süt yağı olabilen bir hayvan türünden bahsediyoruz. Sütünde 550 ile 625 kilogram arasında canlı erişkin ağırlığı var dişlerinin. 5, 6, 7, 8 laktasyon çok rahat süt alabilirsiniz. Bizler arkadaşlar ne yapıyoruz? Hani az önce anlattım ya konuyu uzatmayayım dediğimde. Yüksek süt verimi alarak 5-6 laktasyonu toparlamaya çalışıyoruz. Yani o sütü 8-10 senede alacağımıza 5-6 senede almaya çalışıyoruz ama her senede bir tane buzağı almak istiyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli.
Dolayısıyla doğru bakım, doğru besleme şartlarında ülkemiz için en çok tercih edilen hayvan türü olan bir Holstein'dan bahsettik. Şimdi ikinci olarak size videoda Fleckvieh diye anlattım. Aslında simental. Simental biliyorsunuz kombine bir ırk. Almanya'da, Avusturya'da yetiştiriciliği yapılan bir Fleckvieh'ten bahsedeceğim. Niye? Fleckvieh Simental'in süt için geliştirilmiş bir modeli arkadaşlar. Yine Holstein gibi. Mesela örnek vermek gerekirse Balıkesir'de Koca Avşar'da 29,5 litre süt ortalaması, 30 litre süt ortalaması olan bir işletme. Daha önce videolarını çekmiştim. Kanalımda da var. Eskilerde, gerilerde bulabilirsiniz. Çok güzel işletmenin ortalaması olan bir 30 litre olan bir hayvan türü mesela Türkiye'de yapıyoruz şu anda bunu. Yine Türkiye'de çokça tercih edilen bir hayvan türü. Sarı simental olarak da adlandırıyorlar bunu mesela. Canlı ağırlığı arkadaşlar tabii ki Holstein'e göre daha fazla. 650-700 kiloları bulabiliyor. Burada arkadaşlar süt yağı da tabii ki simental Holstein'dan daha iyi. %4'ün altında mesela o işletmede hiç düşmedik. Yine 4-4,5 arasında süt yağı verebiliyor. Yine ömrü arkadaşlar aynı Holstein gibi kullanabiliyoruz. Burada arkadaşlar mesela bu işletme nazarında ne yapıyoruz? İkizlik oranımız çok yüksek. Bu Holstein'de de mümkün. Biz bu işletmede özel bir besleme yapıyoruz. İkizlik oranı yüksek doğumlar elde ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu iki bahsettiğim türde şunu söyleyebilirim. Süt oranı yükseldikçe besleme imkanınız var ise, doğru besleme imkanlarınız, alternatifleriniz çok ise, yoncada sorununuz yoksa, kaba yemde sorununuz yoksa, mısır silajında sorununuz yoksa, kesif yemleri doğru stoklayabiliyorsanız arkadaşlar 3 sağım hatta ve hatta 4 sağım yaparak bu hayvanlardan çok yüksek sütler elde edebilirsiniz. Yurt dışında 110 litre süt verebilen hayvanları var, Holstein türleri var. Türkiye'de 85-90 litre bir günde süt aldığımız Holstein hayvanlar var arkadaşlar. Dolayısıyla bu tamamen bakım besleme yani imkana bağlı, öyle söyleyeyim. Çok da konuyu uzatmayayım. Bu iki tür arkadaşlar besleme açısından en çok sütte kullandığımız hayvan türü diyelim. Devam edelim. Jersey benim de çok sevdiğim, sizlerin de çok tercih ettiği 450 ila 520 kilogram canlı ağırlık arasında olabilen, diğer türlere göre nispeten daha hafif, daha naif bir hayvan türü. Sütü arkadaşlar 5 ila 6 ton bir laktasyonda. Yine uzun dönem kullanabiliyoruz. Süt yağı için özellikle A2, özellikle bahsettiğimiz internetten girip A2 süt nedir diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok kaliteli bir süt verebilen bir hayvan türü. Yani nedir? Diğer hayvan türlerine göre süt proteini, süt yağı, kalsiyum ve fosfor oranları daha yüksek. Doğru mu? Doğru. Bakımı nispeten daha kolay. Kaba yem ağırlıklı besleyebiliyorsunuz. Zaten süt rakamlarından da belli. Çok da evcil bir hayvan türüdür Jersey söyleyeyim. Yine Türkiye'de her yerde bakabilirsiniz. Yani çiftlik olarak açtığınızda her yerde bu hayvan türüne bakabiliyorsunuz. Son zamanlarda özellikle de tercih oranı oldukça artmış durumda. Özellikle sıcak satışların da olduğu işletmelerin çokça tercih bir hayvan türü. Ama şunu da söyleyebilirim size. Diğer hayvan türlerinde de birazdan anlatacağım Montofon'da da hepsinde ve Güneydoğu Anadolu kırmızısında Doğru besleme yaparak iyi süt yağı, iyi süt proteinleri elde edebilirsiniz. Ama burada Jersey'in kendi özelliği zaten hayvanın böyle bir kapasitesinin olması, yani özelliğinin bu olması. Diyelim Montofon'a geçelim arkadaşlar. Montofon bundan 20-30 sene önce ülkemizde çok da yaygın kullanılan, Brown Swiss diye de adlandırıyorlar bunu yabancı kaynaklarda. Esas adı bu. Bir hayvan arkadaşlar. Özellikle bundan 20-30 sene önce hayvancılık yapan abilerim, ablalarım halen de gördüğüm işletmeler var. Çokça tercih edilen bir hayvan türüdür. Çünkü dayanıklı bir hayvan türü. Bu az önce bahsettiklerime göre Jersey de dayanıklı ama Montofon daha da fazla dayanıklı hastalıklara. Süt miktarı tabii ki daha az. Yani burada bir Montofon'da 4 ton 5 ton civarı yıllık süt alıyorsunuz ama kaba yem ağırlıklı besleyebiliyorsunuz. Hani şimdi burada Montofon ve Jersey'yi Holstein ve Simental'den ayır deseniz buna besleme modeli derim tabii ki size. Montofon'un da arkadaşlar süt yağı oldukça iyi. 3.8 ila 4.5 arasında bir süt yağı elde edebiliyorsunuz. Jersey ve Montofon'u arkadaşlar sütün içeriğinin zenginleştirildiği kalitesinde ve kaba yem ağırlıklı beslemede tercih edebilirsiniz. Ama süt rakamı olarak ben süt işletmesi yapacağım ve yüksek miktarda süt elde edeceğim diyorsanız da Fleckvieh ve Holstein'i tercih edebilirsiniz. Zaten işletmeler de bu şekilde yapıyor şu anda. Ve en son olarak arkadaşlar gak diye kısaltması yapılan ülkemizin yerli ve milli sığırı olan Güneydoğu Anadolu kırmızısı arkadaşlar. Şimdi bu hayvan türü biz okurken de çokça anlatılan bir hayvan türü. Ülkemizde de var belli miktarda. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de var. Ülkemizin İç Anadolu bölgesinde de var. Bizim arkadaşlar aslında alıp bu hayvan üzerinde işte Holstein gibi, Fleckvieh gibi geliştirebileceğimiz, ülkemizde kendi Holstein'ımız, kendi Fleckvieh'imiz, kendi simentalimiz yapabileceğimiz bir sütçü hayvan türü. Bunu arkadaşlar tahmin ediyorum önümüzdeki 20-25 sene içerisinde gelişmiş halini umarım göreceğiz diyorum. Yani kendi yerli milli hayvanımızda görürüz diyorum. Bu hayvanın kendi içinde öyle söyleyeyim size %2 ila %4.6 arasında süt yağı. Çok arada farklar var değil mi? Anlıyorum sizi. Yine sütü de bir laktasyonda şu anda bile 2 ila 4.6 ton arasında. Şimdi bu datalar bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu datalar bize şunu gösteriyor. Çok üzerinde uğraşılmış, işte geliştirilmiş hayvan türleri 10 ton, 15 ton sütler veriyor. Biz bunları kendi ülkemizde yetiştiriciliğini yaparken yapmış olduğumuz besleme modellerinin çok doğru bazı işletmelerde doğru olmamasından dolayı 6-8 ton alıyoruz. O zaman gelin bu hayvanı geliştirelim. Bence bu hayvandan elde edelim. Bir de bu hayvanın bir özelliği var arkadaşlar. Kötü besleme koşullarına, kan parazitlerine ve bunların sebep olduğu hastalıklara ve kene enfestasyonlarına oldukça dayanıklı. Yani bu hayvan merada rahat rahat da bakılabilecek bir hayvan. Dolayısıyla benim inşallah bundan çok uzun bir süre geçmeden bu hayvanın gelişmiş haliyle kültür ırkı gibi, az önce bahsettiğim kültür ırkları gibi biz bu hayvana bakabiliriz diyorum. Bugün size 5 tane hayvan türünden bahsettim. Güneydoğu Anadolu kırmızısında özellikle durmak istedim. Çünkü bu hayvan arkadaşlar az önce bahsettiğimiz kültür ırklarına hani çok böyle naif Çok böyle üzerine yüklenmeden baktığımızda alabileceğimiz sütleri bu hayvana doğru bir bakım ve beslemeyle aslında alabileceğimiz genetik bir potansiyeli var. Yeter ki bunun doğru geliştiriciliği ve yetiştiriciliği yapılsın diyorum. Yavaş yavaş bir videomun sonuna geliyorum. Çok fazla hayvan türü var süt olarak da kullanılabilen. Burada da arkadaşlar yorumlar kısmında şunu anlat derseniz anlatıyorum elimden geldiğince. Videoları belli bir sıraya koydum. Dolayısıyla yine yorumlar kısmında yazarsanız arkadaşlar ben de size bununla ilgili içerikler üretmeye devam edeceğim diyorum. Yine süt sığırcılığı olur, kanatlı olur, büyükbaş olur, küçükbaş olur fark etmez ama süt sığırcılığında ülkemizde en çok kullanılan 4 tane kültür ırkıyla beraber aslında en çok gönlümüzden geçen Güneydoğu Anadolu kırmızısını anlatmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar da şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.